Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra bir video paylaşıyorum. Neredeyse bir sene oldu herhalde. En son geçen sene Mayıs ayında bir video paylaşmıştım. Aslında Haziran ayı için içerik planlarım vardı. Hatta güzel bir içerik planım da vardı. Ama bunu paylaşmak mümkün olmadı. Hayat şartları diyelim, belli durumlar oldu ve ben bu videoları paylaşamadım. Sonrasında o içeriğin hani paylaşmam doğru olmadığını düşündüm. Çünkü süresi geçmişti, niye geç paylaştın gibi bir şey olabilir diye düşündüm. Ve içerik paylaşmadım. Sonraki süreçte mağaza durumumu paylaşsam dedim ama anlatacak bir konu yoktu. Yazılımlarda da bir sorun yoktu. Ya oturup size envanter gösterip sipariş gösterip 10 dakika sipariş anlatmak istemedim. Bu tarz içerikleri ben çok kaliteli bulmuyorum. Yani hani sonuçta buraya geliyorsunuz, bir şeyler öğrenmek istiyorsunuz, zaman geçirmek istiyorsunuz ve ben size gelip düz envanter gösterip sipariş anlattığımda belki de 10 dakikanız boşa gitmiş olacak. O yüzden öyle de bir içerik çekmek istemedim. Aralığın son haftasında da işte teslim olmayan siparişlerim vesaire vardı. 8 tane falan A2Z aldım herhalde. 4 tane de ya da 3-4 tane de olumsuz feedback geldi ve hesabım tamamen kilitlendi. Yani buybox falan gelmedi, kalmadı. Satışlar kesildi. Ben de mağazayı tatile aldım 60 günlüğüne. Ve bu 60 günde de işte kendi hobilerime odaklanmaya başladım. Benim en sevdiğim hobilerden birisi de yapay zekalar. Yani ben çok uzun zamandır yapay zekalarla ilgili şeyleri takip ediyorum. İşte mağazada kapalıyken dedim ki hani böyle ilgileniyorum yapay zekalarla da ama bunu nasıl Amazon'a entegre edebilirim diye düşündüm. Çünkü yapay zekalar bence işimizi çok kolaylaştırıyor. Hayatımızı çok kolaylaştırıyor. Benim de işimi çok kolaylaştırıyor. Yani hobi olarak ilgilensem bile yapay zekalar sayesinde yine bir şeyler yapabiliyorum. Belli yazılımlar çıkarabiliyorum. Dedim ki ben neden bir Amazon'la ilgili yapay zeka eğitmiyorum ve bunu Telegram grubumuzda kullanmıyoruz diye düşündüm. Zaten mağazada tatilde dedim ki buna odaklanayım. Nasıl yapılır, nasıl edilir? Tabii en başta ben bir çözüm bulamadım buna. Gittim birkaç yazılımcıya yazdım. Dedim ki böyle bir fikrim var. Yapay zeka etmek ve Telegram'ıma bot olarak eklemek istiyorum. Ama bu botu da bizim Telegram grubumuzla ekmek istiyorum. Çünkü bence piyasadaki en stabil ve bence en güvenilir bilgiye sahip gruplardan biriyiz. Gruptaki konuşan kişilere baktığımda da mesela tabii belki yasaklanma korkusu da olabilir. Belki grupta sadece artık iyi ticaret yapanlar kalmıştır. Bakarsanız mesela karşılıksız iade, ne bileyim şirketsiz resale sertifikası, satış gibi hiçbir şey yok. Zaten bu tarz bir işlem yapanların hepsi gruptan uzaklaştırılıyor. Reklam yapanlar uzaklaştırılıyor. Yanlış cevap verenlerin cevapları siliniyor. Dedim ki Telegram grubumuz gayet iyi durumda. Yani bir yapay zeka eğitmek için. Dedim ki Telegram grubundaki mesajlarla eğitmek istiyorum. Yazılımcılar bana dedi ki bu mümkün değil. Gidip araştırdılar yani bir de birkaç gün sonra döndüler. Dediler ki yani bu mümkün değil ama sana grubunuzda yazılan bundan sonraki mesajlarla bir bota eğitilebilir. Ama grup 2-3 senedir açık. Orada belli bir veri var. Yani 2-3 senelik veriyi biz bir daha toplayamayız.
Ve mesela istemediğim bir bot için başlangıç fiyatı olarak da 300 dolar, 400 dolarlardan başlayan fiyatlar vardı ve istediğim özelliğe göre de yükselecek bu fiyatlar. Dedim ki yani hem istediğim iş olmayacak hem de vasıfsız bir bot için bu kadar para vereceğim. Dedim ki gerek yok. Dedim ki kendim araştırayım. Yani kendim oturdum, gerçekten araştırdım nasıl yapılır edilir. En sonunda Telegram grubumuzdaki mesajlarla bir adet yapay zeka eğitmeyi başardım. Kendisi de burada görünüyor tabi, videoda görünüyor bilmiyorum da. Dropshipping Mentor olarak bir yapay zeka botunu eğitmeyi başardım. Tabi Telegram botlarla ilgili de bir bilgim yoktu. Sonra oturdum, Telegram botları nasıl yaratılır, nasıl birbirine bağlanır, API'ler nasıl çalışıyor falan filan, bunları araştırdım. Bunları öğrendim. Yani bu 60 günde biraz kendi adıma verimli geçirmeye çalıştım. Hem de kendi hobimle ilgilenmişim gibi bir şey oldu. Hem de grubumuz için, yeni başlayan kişiler için de ayrıca hani uzun süredir satış yapan kişiler için de faydalı olacak bir içerik yarattığımı düşünüyorum. İsterseniz çok uzatmadan bu botlar nasıl çalışıyor, ne işe yarıyorlar onlara bir bakalım. Bu arada ben bu videoyu akşam 6 gibi paylaşmayı düşünüyorum YouTube kanalında. Bu yapay zeka botları da akşam 8 gibi Telegram grubumuzda aktif olacaklar. 4 saat açık kalacaklar. Bunu söylemeliyim. Çünkü burada şu durum var. Bu yapay zekalar evet eğitildi ama bunların arkasındaki maliyeti ben kendim karşılıyorum. Siz bu bota bir soru sordunuz. Sizin sorunuzu okuması için belli bir token harcıyor. Sonra cevap verirken de belli bir token harcıyor. Sonra belgeyi okurken belgeyi okumak için de belli bir token harcıyor. Ve bunların hepsi için bir para alıyor yani. Yani öyle bir durumumuz var. Tabii Telegram grubumuz son günlerde bayağı sakin. Belki insanlar artık Amazon dropshipping yapmıyordur ya da bilmiyorum, herkes yani bir şey sormak istemiyordur. Yani o konuda bir fikrim yok. Dedim ki yani zaten grupta sakin. Ben bu maliyeti kendim karşılayabilirim diye düşündüm. O yüzden de böyle bir işe giriştim. Tabii çok soru sorun olur. Çok fazla işte maliyet olur bana. O zaman işte ne yaparım bilmiyorum. Ama şu an dediğim gibi ilk bir 4 saat deneyelim. Nasıl çalışıyor. Sonraki günlerde de işte her akşam 8 ile 12 arası bu yapay zeka botlarını aktif etmeyi düşünüyorum. En azından günde 4 saat bir çalışsınlar ve ben de bana maliyetlerine bir bakayım. Bu maliyetleri de kaldırabiliyor muyum? Ne kadar maliyet oluyor vesaire, onları takip edeceğim ben de bu süreçte. Yani yönetebileceğim bir maliyeti varsa bu botları daha uzun süreli de açık bırakmaya başlayabilirim Telegram grubunda. Şimdi demin de dediğim gibi öncelikle bir bakalım bu botlarımız neler yapıyor. Arkadaşlar şimdi öncelikle burada bir indiv polisimiz var. Bu bireysel prime olmayan alıcı hesaplarının politikalarını bilen bir bot. Burada Prime Policy bot var. Bu bireysel Prime alıcı hesap politikalarını bilen bir bot. Burada da Dropshipping Mentor bot var. Bu bot da işte bizim grubumuzdaki mesajlarla eğitilmiş bir bot. Ayrıca burada şunu da söylemem gerekiyor. Şimdi bireysel alıcı hesabıyla Prime alıcı hesabı politikalar arasındaki dosyalarda fark var. Onun da nedeni şu. Belli bir yerden sonra iki hesapta da aynı politikalar var. Burada işte 500-600 sayfalık bir politika var. Burada 200-300 dedim. Bir yerden sonra mesela Amazon ürün taşımak için politikalarını anlatıyor. Bu ürün taşıma politikaları ikisinde de aynı. Prime Policy'ye ben bu kısımları eklemedim. Bunun da nedeni şu. Kendi adıma maliyetten düşürdüm. Çünkü 500-600 sayfalık bir belgeyi okumanın maliyeti daha fazlaydı. Ürün taşıma ile ilgili soruları bireysel politika botuna sorarsanız o da size cevap verecektir. Prime Policy Bot bunlara hakim değil. İsterseniz öncelikle nasıl çalıştığına bakalım bir botların. Öncelikle botu etiketlemeniz gerekiyor. Yani etiketlenmediği sürece hiçbir mesaja karışmıyorlar. Drop Mentor bota geldim. Soruyu olabildiğince açıklayıcı sormanız sizin için faydalı olur. Çünkü 2 dakikada bir mesaj gönderebilecek bu botlara. Aynı anda birden çok mesaj göndermemesi için bir kişinin böyle yaptım. Yoksa hani bayağı takılmaya başlıyor bir yerden sonra 4-5 dakikada bir cevap vermeye başlıyor. Ben böyle bir hızlı hızlı soru sorduğumda bende bile böyle bir yerde takılmaya başlamıştı. Ama şöyle bir şey var. Sorunuza cevap vermese bile sorunuzu tekrar sormanıza gerek yok. Çünkü 4-5 dakikada geçse, 6 dakikada geçse sizin sorunuza cevap veriyor. O konuda sorun yok. Ama şu durum var işte, çok yoğunluk olduğunda ya da çok sıkıştığında bu bilgiyi bilmiyorum gibi bir cevap da atabiliyor bazen. O zaman işte biraz kötü, o kadar beklediğinizde, ama yapacak da bir şey yok, onu da uyarıyorum. Şimdi Drop Mentor bota gelelim. Yüzde kaç karıyla satış yapmalıyım? Yani basit soracağım ama daha detaylı nasıl sorulabilir bu soru bilmiyorum. Sorumuzu gönderiyoruz. Şimdi o cevap verecek. Dediğim gibi daha detaylı sorular sorduğunuzda daha iyi cevaplar veriyor. Tabi bu soruyu daha detaylı da soramazdım diye düşünüyorum herhalde. Gördüğünüz gibi cevap geldi. Satış kârı belirlemek için %15'in üzerinde bir oran belirle. Ve her mesela soru sorduğunda cevabı değişebiliyor. Tamam, bunu böyle sordum. Tekrar alayım soruyu. Aynı soruyu olduğu gibi sorayım. Mesela ne diyecek? Bu arada arkadaşlar bu botlar sadece bizim Telegram grubumuzda çalışacak. Yani arkadaki kodlarına onu ekledim. Başka hiçbir grupta çalışmıyorlar. Birazdan gösteririm. Özelden de soru sorsanız cevap vermiyorlar. Bu arada mesela ne cevap verdi? Bir öncekiyle aynı cevap mı? Hayır. Mesela cevabını değiştirdi. Yine aynı yere çıkıyor. Ama tamamen kendi kişiliğiyle cevap veriyor. %15-20 arası yap diyor. %16 yapma diyor. %9 altında olmaz falan filan. Mesela bazen gidiyor işte kredi kartı komisyonlarından da bahsedebiliyor. Şimdi gidelim bireysel hesap politikası ile soralım. Amazon bireysel alıcı hesabıyla satın aldığım ürünü yeniden satabilir miyim diye sordum. Evet, cevap geldi. Amazon bireysel alıcı hesabıyla satın aldığım ürünleri yeniden satmanıza izin verilmez. Yardım amaç için kullanılmaması gerektiği ifade edilmektedir. İşte daha çok bireysel kullanım için hesaplanmıştır. Ticari faaliyet için uygun değil gibi bir cevap verdi. Mesela gidelim. Başka da aklıma bir soru gelmiyor şu an anlık olarak mesela. Handling time sürem kaç gün olmalı diye sordum Drop Mentor'ne. Normalde işte ben business hesap politikalarını da eğitip buraya eklemeyi düşünüyordum ama yani bu belgeler toplaması kolay olmuyor. Bayağı zamanımı alıyor.
O yüzden hem dedim ki hani bekletmeyeyim hem de bir maliyetlerini 3 botla bir test edelim. Hani eğer ilerleyen bir sistem olursa elimizde, ilerletebileceğimiz daha doğrusu. Ben işte business hesap, business prime hesap politikalarına ait botlar gelecek. Aklımda birkaç tane daha bot fikri var. Aslında benim burada yapmak istediğim şey şu. Mesela eğitimciler veya şirket açan yerler size belli bilgiler veriyor mesela. Şirket açma ile ilgili bir yapay zeka botu gelecek. Siz önce gelip bu bota sorduğunuzda tamamen politikal sayfalarının işte devletlerin hesaplarından kurallara ait şeyler alınmış olacak. Anayasalar vesaire alınmış olacak. Direkt birebir bilgi alabileceğiniz bir ortam yaratmaya çalışıyorum. Mesela şimdi firmada arayayım. Çünkü Haziran ayındaki videonun da konusu buydu da. Ya bir tane firma vardı işte, ben grubuna girdim. Grupta kişi anlatıyor. ABD şirketi kurarsan diyor 30 bin dolara kadar diyor vergi vermek zorunda değilsin diye anlatıyor. Dedim ki böyle bir şey yok. Nasıl yok diyor, öyle var. Yok dedim, beni gruptan attılar. Mesajlarım da silinmiş. Yani size doğru bilgi verebilecek botlar yaratmaya çalışıyorum. Aslında buradaki mentor botu da daha fazla eğitim. Mesela dropshipping hakkında bot yaratmayı düşünüyorum ve sorularınıza anlık cevap verebilecek bir bot yaratmaya çalışıyorum. Yeni başlayan kişiler için mesela birine soru sorduğunda cevap bekliyor ya da bir sorun yaşadığınızda cevap bekliyorsunuz ama birileri görmüyor ya da görenler cevap vermiyor gibi bir durum var. Ama bu botlar size her sorduğunuzda cevap verebilecek seviyede olacaklar. Her konuyu biliyor olacaklar. Ve bence eğitimcilerin veya şirket açma danışmanlarının size verdiği yanlış bilgileri çok hızlı düzeltebilecek, politikalarla direkt bunları destekleyebilecek seviyede olacaklar. Çünkü sayede daha güvenilir, daha hızlı bu işleri yapabilmenizi sağlamayı düşünüyorum. Şimdi burada handling time süresiyle ilgili bir soru sorduk. Bakalım ne sormuş işte. Depoya geliş 5-8 gün. Avantajı işte sipariş alma süresi için almanızı önerir falan filan işte bir cevap yazmış. Bir de şunu göstereyim. Mesaj gönder burada. Mesela gördüğünüz gibi ben daha önce denemişim. Siz ne yazarsanız yazın size dönüş yapmıyor. Sadece bunu spamlıyor. Gördüğünüz gibi hep aynı cevaplar veriyor. Zaten bu Telegram grubun başka bir gruba eklemeniz de yasak. Ekleyemezsiniz de. Öyle de bir koruma aldım arka planda. Bu yapay zeka asistanlarını kullanmak istiyorsanız, denemek istiyorsanız Telegram grubuna gelmeniz gerekiyor. Aşağıda link vardır. Umarım yani bu proje düşündüğümden daha az maliyetli bir proje olur. Şu anda minik bir yapay zekayla çalışıyorum. Çünkü daha iyi bir modelle çalıştığımda açıkçası maliyetler direkt bana 150 dolardan başlıyor. Ve yani gidiyor. Yani bana geliyor işte panel diyor ki 1500 dolar verirsen şunu yapabilirsin falan diyor. Çünkü verdiğim dosyaların boyutları çok büyük. Büyük dosya verdiğimde de bende maliyet artıyor. Dediğim gibi hani baktık yönetilebilir bir maliyeti var. Daha iyi bir yapay zeka modeline de geçebiliriz. Böyle şeyler de deneyebiliriz. Umarım bu sistemi beğenmişsinizdir. Kullanırken de hoşunuza gider. Umarım bu videoda hani çok bir şey anlatamadım ama sizin için faydalı olmuştur. Dediğim gibi akşam 8'de bu botlar Telegram grubunda aktif olacaklar. 2 dakikada bir soru sorabileceksiniz.
Bir diğer durum ise şu 3 botu aynı anda etiketlemeniz yasak arkadaşlar. Onu da öncelikle söyleyeyim. İşte gelip buradan bireysel bot, prime bot ve drop botu aynı anda etiketleyip bir soru sormanız yasak. Bunu söyleyeyim. Bunu da engelleyebilirdim de yani o zaman bir botta bir yavaşlık vardı. Ya bunu yavaşlatmamak için de yapmadım. Böyle yaptığınızda 3 bot da sizin sorunuza odaklanıyor. Hem bana maliyet açısından hem de grupta başka soru soran arkadaşların sırasını alma açısından botlar sizin sorunuza yöneliyor. Yani 3 kişiye sorduğun için değil. Yani mesela bireysel hesapla ilgili soru soracaksınız. Neden Drop Mentor etiketliyorsunuz? Yani Drop Mentor bot size ben bu konuyu bilmiyorum demek için bile bir zaman harcıyor. O sürede başkasının bir sorusuna cevap verebilir. Yani bunu yapan birini görsem bir uyarım, iki uyarım, üçüncü de gruptan atarım. Yani çok net. Bu yasak. Başka dediğim gibi 2 dakikada bir sorulara cevap verecekler. Başka da bir şey yok. Bu akşam gece 12'ye kadar açık olacaklar. İşte bir hafta falan maliyetlerini bir test ederiz beraber. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.